İçeri gir, bana yalan söyledin. Filmini seyrettiğine göre şimdi bu mahzende aç bir halde kalacaksın, tamam mı? Bu da ne böyle ha?
Beni bağışla anne. Saygısızlık etmek istemem. Jagdish'in hatalı olduğunu da biliyorum. Ama aynı zamanda hatasını kabul ediyor.
Yani ona minnettar mı olmalıyım?
Anne lütfen. Onu bağışla. Gerçeği söylediği için onu döversen bir daha sana hiçbir zaman gerçeği söylemeyecektir.
Sakın bana bir tavsiyede bulunmaya kalkma. İnsanlara nasıl davranılacağını bilirim. Aptalca bir hata değildi. Bana yalan söyledi ve yalanlarına devam etti. Bedelini hiç düşünmeden. Ne dediğinin farkında mısın? Geceyi bu mahzende geçirirse her zaman gerçeği söylemesi gerektiğini hatırlayacak.
Hayır anne. Gerçeği söylediği için onu cezalandırırsan hatasını hiçbir zaman kabul etmeyecektir.
Bunca insanın önünde bana doğruyla yanlış arasındaki farkı sen bana öğretmeye mi kalkıyorsun? Ben bu evde dünkü çocuk değilim. Ben torunumu bile evlendirdim. Sıra sana geldiğinde istediğin gibi yönetirsin.
Anne, senden rica ediyorum. Lütfen Jagdish'e bir şans ver. Kendi çocuklarını anlaman gerekiyor. Onlara güvenmen lazım. Ona aynı hatayı bir daha yapmamayı öğret anne. Sen aramızda en tecrübeli olanımızsın anne. Ve iyi bilirsin ki çocuklarla inatlaştığın zaman onlar iki yüzlü olup çıkarlar. Anne, onu cezalandırırsan o zaman Jagdish her şeyi bizden saklayarak yapacak demektir. Hiç kimseye bir şey söylemeden. Anne, lütfen bu seferlik onu bağışla.
Pekala. Onu bırakacağım. Sen istediğin için. Ona bir şans vereceğim.
Bugün onun sayesinde yakanı kurtardın. Sakın unutma. Aynı hatayı yine yaparsan seni asla bağışlamam. Kim ne derse desin.
<laughs>
Kızım, neden ayaklarıma dokunuyorsun ha? Ha?
Jagdish'i bağışladığın için babaanne. Yoksa orada çok korkacaktı. Ağlayacaktı. Tıpkı benim gibi. Orada ateşi bile çıkacaktı.
Tamam kızım, ağlama artık. İyi bir eş olmanın şartlarını öğreniyorsun, tamam mı? Ağlama. Gözyaşlarını sil. Dualarım sizinle. Evliliğiniz mutlu sürsün. Bu evdeki her kadın bunu hatırlamalı. Eğer kocaları yoksa hayatlarının bir değeri yoktur. Koca mutluysa o zaman karısı kutsaldır.
Babaanne, sana biraz çay getireyim mi?
<laughs> Canım çay istemiyor. Ama öyle kibarca sordun ki alayım. Ayrıca akşam yemeğini hazırlamaya başla.
Tamam babaanne.
Tanrım sana şükürler olsun. Oğlumu onun öfkesinden koruduğun için. Tamam oğlum. Geçti artık. Senin hatandı değil mi? Sinemaya gidebilmek için yalan söylemeye ne gerek vardı? Bunun için yengene şükretmelisin. Seni o kurtardı çünkü. Ve babaannen bile seni affetti. Cago, bunu bir daha yapma, tamam mı? Lütfen yapma.
Jagdish, ağlamayı bırak. Kimse seni mahzene kapatmayacak, tamam mı? Neden ağlıyorsun Jagdish? Artık ağlama. Jagdish.
Kesariya Balamu avo.